Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymeti Derviş Derneği hayırseverlerimiz Orta Afrika, Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Ee, bu merkez mescidi elhamdülillah bir su kuyusu kavuşturdunuz hediyelerimiz. Rabbim hayır sahiplerine razı olsun. Eşşehit su kuyusu e, kabul-ü makbul eylesin. Rabbim dergah izzetinde kabul-ü makbul eylesin. Şimdi dua ederim. Rabbena tekabbel minna inneke entes semil alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel mursalin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatih. Bismillah vallahu ekber. Eşşehid bismillah. Elhamdülillah. Barakallah. Tekabbalallahu minna ve minkum salihil amal. Derviş Derneği hayırseverleri Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti inayet olsun. Afrika'dan Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu Ekber. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillah. Bismillah. Elhamdülillah. Su geliyor. Allahu Ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymeti Derviş Derneği hayırseverlerimiz Orta Afrika'dan, Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Elhamdülillah şu an Eşşehit Şifa Çeşmesi su kuyusu açılmasına vesile olan Kadir Gecesi mübarek olsun. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti inayet olsun. Şükürler olsun. Rabbim dergah izzetinde kabul-ü makbul eylesin. Bir su kuyusu kavuşturdunuz Allah'ın izniyle. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayratı dergah izzetinde kabul-ü makbul eylesin. Ne kadar teşekkür ederiz. Her şey Derviş Derneği hayırseverleri, halis gönülleri, halis yolu Afrika Çad susuz köylere bir su kuyusu kavuşturdunuz. Allah'ın izniyle dünyanın en fakir ülkelerinden mazlumların değer olan Afrika Çad'dan sizlere selam olsun. Kilometrelerce ötelerden su olmayan ve gittiler ve şu anda bizim su kuyusu açışından haberleri. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu ailesin şu an eşeği su kuyusu açılmasına vesile olan Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Ne muradınız ikram eylesin, ihsan eylesin. Kıymetli hayırseverlerimiz sizlere çok teşekkür ederim. Orta Afrika Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Bir kuyumuzda geldik, bir tane su kuyusu açıyoruz. Su kuyusu açıldı.
Şu an Kadir Gecesi'nde kuyuyu açacağız. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Her şey Derviş Derneği hayırseverlerimiz. Şimdi dua ederim ya Rabbi. Allahümme la ted'a lena zenben illa gafarte ve la hammen illa farracte ve la deynen illa kadayte ve la haceten min havacihi dünya vel ahireti illa kadayte birahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena zalamna enfusena zulmen kesira ve in lem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahi vallahu ekber. Sükû saçır. Evet maşallah Derviş Derneği hayırseverleri, e, şehit su geliyor. Su geldi. Rabbim dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin. Şükürler olsun. E şehit su kuyusu açılmasına vesile olan her şey Derviş Derneği hayırseverleri, halis gönülleri, halis yolu. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Ne muradını ikram eylesin, ihsan eylesin. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz. Vay be. Orta Afrika Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Aşırım. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Ne muradını ikram eylesin, ihsan eylesin. Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. Böyle bu şekilde her gün devam. Rabbim hayır sahiplerine razı olsun. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Derviş Derneği hayırseverlerimiz, Orta Afrika Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Afrika Çad selamlar. Elhamdülillah hayırlı Ramazanlar şerif mübarek olsun. Şu an su kuyusu açılmasına vesile olan Derviş Derneği hayırseverlerimiz, Şehit Şifa geçmesi, halis gönülleri, halis yolu listesi tek tek elhamdülillah.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.